Gaz yağı ile odun sobasını tutuşturuyorum. Böyle çocukların ulaşamayacağı bir yere koydum. Hani yanlışlıkla su sanıp içiyorlar falan, öyle haberlerde duyuyordum. Yani her neyse. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tane konservenin alt kısmını kestim şu kalınlıkta. Onun içine gaz yağı koyuyorum. Birazcık da böyle e, bu hani bulaşık bezi var ya, bundan kesiyorum ince uzun. İçine yerleştiriyorum o şeyin, konservenin. Yani konserve şu yükseklikte şöyle bir taban. Alüminyum olduğu için işte erimiyor. Elim, yani ince saç olduğu için erimiyor. Sobanın içine yerleştiriyorum. Ondan sonra o e, bezi tutuşturuyorum çakmakla. Böyle bütün odunları tutuşturuyor. Bakın. Görüyor musunuz? Canavar gibi yanıyor sobamız. Müthiş ısı veriyor. Uuu. Böyle aslında iyice tutuştuktan sonra kapağı açmak lazım ya. Böyle çok iyi ısı veriyor çünkü. Oh, gerçekten inanılmaz piştim. Görüşürüz. Sevgiler.